Ne var Devrem?
Devrem, Nefes yenge kaçmış.
Ne?
Teşekkür ederim.
Burada Nefes, kapat Devrem. Sen ne yaparsın?
Beni bir yere kapatırsan kaçarım. Hep kaçtım. Dua et bugün evime kaçtım.
Nefes!
Abi bulmuşsun.
Buldum bacım sayende.
Sen mi haber verdin? Yuh! Ben çok önceden yapılması gerekeni yaptım. Bunca zaman beklediğimiz kabahat.
He, aman durma. Ananı kardeşleri bırak, hemen kaç diyorum Mustafa.
Ula kot kafalı. Sana kaç defa söyleyeceğim. O manyak hapse girerse seni öldürecek. O elindeki itiraf senin canının sigortası.
Ula bir tutturdun can sigortası. Ya bu adam beni öldüremediği yerde öldürtmeye kalkmadı mı? Mercan'ı astı, Cemil beni öldürmeye yemin etti. Ya anlamay mısınız? Bu adamı durdurmanın tek yolu bu. 1000 tane yedeği var bende. Delirtmeyin adamı. Gider veririm savcıya.
Bana bak. Delirme, ben delirirsem sağa benzemem ha. Bilirsin.
Mustafa, hem oruç hem deli hiç çekilmezsin. Sakın. Tahir doğru der. Gayban herif durma işte.
Abim haklı. Vedat'ı durdurmanın, kurbanlarını kurtarmanın tek yolu bu.
La sus sen konuşma.
Yangaz bence de sen sus, saçmalıyorsun.
Ya ne susacak adam, doğru dedi. Mercan ne halde bilmiyor musunuz? Nazarı da kendi ağına düşürdü şimdi. Ya bu şerefsiz yiğite beni istemezsen anneni hapse attırırım dedi de öyle aldı çocuğu.
Lan ne bulacak da nefes basımı hapse attıracak?
O çok dahiyane planın vardı ya abi. Vedat'a vermem.
Vermeyeceğiz zaten. Kadınla çocuk Gürcistan üstünden Rusya'ya kaçacak. Sen de...
Ula niye açıldı o eski defterler şimdi? Hayırdır, ne alaka yengem?
Alakasını diyeyim yengem. Gürcistan'a geçerken Vedat imzasını taklit etti diye Nefes'i şikayet edecek. Evrakta sahtecilik, çocuk kaçırma falan derken Nefes hapsi boylayacak.
Hah, siz Vedat'ı hapse tıkın, ha, o da bu gariyi tıksın, hepten kurtulalım.
Ana!
Niye kızıyorsun ki annene? Onun dediğini yapmadın mı? Vedat'a ne hacet? Sen kalemimi kırdın zaten. Mustafa abi itiraf almasaydı ben şu anda hapisteydim ya.
Bana bak kızım. Üçtür çok pis ayar oluyorum sana, efendiliğimi bozdurma bana. Bir çaresini düşündük herhalde değil mi?
Çare dediğim memleketini terk etmek. Onu yapacağıma kaç yılsa yatarım daha iyi.
Belli. Arkamı döner dönmez kaçıp buraya geldiğine göre. Sen hapse düşünce Yiğit'e kim bakacak düşündün mü hiç?
Sen gurbete gittiğinde ailen ne yapacak onu düşündün mü? Bırak oğlumu da ben düşüneyim.